3 tane 11/0 boncuk, bir tane bikon olacak şekilde 12 tane boncuk, 4 tane bikon aldım. İpimin arkasına ilerletiyorum ve burada düğüm atıyorum. 2 boncuk ilerliyorum ve fazlalık ipimi kesiyorum. 7 tane 15/0 boncuk alıyorum ve bir sonraki orta boncuktan geçiyorum.
Boncuklarımın içerisinden bu taraftaki orta boncuğuma geliyorum. 3 tane 15/0 boncuk alıyorum. Karşı tarafa takmış olduğum 15/0 boncukların tam ortasındaki boncuktan geçiyorum. 3 tane 15/0 boncuk alıyorum. Bir sonraki orta boncuğumdan geçiyorum. 3 boncuk ilerliyorum. 3 tane 11/0 boncuk alıyorum. Ortadaki boncuğu atlıyorum ve 3 tane boncuk ilerliyorum. 3 tane 11/0 boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum ve 3 tane boncuk ilerliyorum. 3 boncuk aldım ve 3 boncuk ilerliyor. Son köşemdeyim. 3 tane boncuk aldım. Bir boncuk atladım. Bu kez 2 boncuk ilerliyor. 6 tane 11/0 boncuk aldım. Bu bir konuma çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur daha içerisinden geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden geçip karşıdaki bir konuma geliyorum.
3 tane bikon alıyorum. Bu bikonuma çaprazlıyorum. Bir tur içerisinden geçiyorum. 12 tane 11 0 boncuk, 3 tane bikon aldım. Son çıkmış olduğum bikonuma çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 7 tane 15 0 boncuk alıyorum ve bir üstteki orta boncuktan geçiyorum. 4 boncuk ilerliyorum ve bir sonraki orta boncuktan çıkıyorum. 3 tane 15 0 boncuk alıyorum. Karşıya takmış olduğum boncukların tam ortasındaki boncuktan geçiyorum. 3 tane 15 0 boncuk alıyorum ve buradaki orta boncuğumdan geçiyorum. 3 tane boncuk ilerliyorum. 3 tane 11 0 boncuk alıyorum. Ortadaki boncuğu atlayıp 3 tane boncuk ilerliyorum. 3 tane 11 0 boncuk alıyorum. Ortadaki boncuğu atlayıp 3 tane boncuk ilerliyorum. 3 tane boncuk aldım ve 3 boncuk ilerliyor. 3 tane 11 0 boncuk aldım. Bir boncuk atlayıp 3 boncuk ilerliyor. Boncuklarımın içerisinden üstteki bikonuma ilerliyor.
Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde tam bu noktada başlangıç noktasına yaptığımız gibi 6 tane 11/0 boncukla bu kısma da boncuktan halkamızı oluşturuyoruz ve işimizi tamamlıyoruz. Ben şimdi bu işlemleri yapıp geliyorum. Evet, ben işimi tamamladım ve geldim. Aynı başlangıç noktasındaki gibi 6 tane boncukla boncuktan halkamı oluşturdum. Şimdi kapamamızı takalım. Evet, kapamamızı da taktık. Bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.